Sevgili seyirciler, emniyet kuvvetlerinin gösterilerde orantısız güç kullandığı iddialarını dikkate alan İçişleri Bakanlığı soruna köklü bir çözüm bulmak üzere harekete geçti. Her vatandaşın bünyesiyle orantılı ölçüde şiddet görme hakkı ve sorumluluğu olduğu gerçeğinden yola çıkan bakanlık, optik okuyuculu bir sistemle orantısız güç kullanımına son vermeye hazırlanıyor. Artık vatandaşlar kendilerine boy kilo endeksleriyle orantılı olarak müdahale edileceğini bilmenin huzuruyla sokağa çıkabilecek.
Orantısız güç kullanımını kesin olarak önleyecek yeni sistem iki aşamalı bir mekanizmadan oluşuyor. Birinci aşamada optik okuyucularla göstericilerin boy ve kiloları saptanacak. İkinci aşamada ise özel bir bilgisayar programı aracılığıyla her bir göstericiye uygulanabilecek işlemlerin sayısı belirlenecek. Bu aşamada bir metre yetmiş dört santim boyunda ve yetmiş kilo ağırlığındaki bir vatandaşa vurulabilecek job sayısı, üzerine sıkılabilecek maksimum biber gazı ve tazyikli su miktarı esas alınacak.